Arkadaşlar öncelikle suratım ve tipim için hakaret istemiyorum. Çünkü altı aydır aksattığım videolarıma an itibariyle devam etmeye kararı verdim. Ağzımda saç var. Ben Cucuppe, kanalıma hoş geldiniz. Bugün vloglarımıza başlayacağız ki bence seveceksiniz. Çünkü ben çok konuşmayı seven bir insanım ve karşımdakine kendimi dinleten bir insanım. Ama şu an çok uzatmak istemiyorum çünkü gerçekten çok tipsizim. Daha gideceğim, ağzımı suratımı yıkayacağım. Bak şu an sarhoş gibi konuşuyorum. Kapatıcı süreceğim. Lens mens takacağım. Saçımı ellemeyeyim. Ben dershaneye gideceğim ama yol boyunca size video atarım. Video atarım diyorum, video çekerim. Tamam mı? İnşallah seversiniz. Ama neden sevmeyesiniz ki? Yani. Arkadaşlar şu an görüntü kalitesi iğrenç, farkındayım. Ama lens takacağım. Mavi takacağım. Yeşil de güzel ama hani mavi böyle böyle bir böyle bir çok güzel yapıyor, tamam mı? Bakışları falan değiştiriyor. Ben nereye baktığımı göremiyorum çünkü gözlerimde var. Çok konuştuk. Ders geç kalıyorum lan. Şu ellerimdeki sıvı sabun kokusunu çok seviyorum. Bak anında değiştim ya. O kadar güzel oldum. Neyse. Şimdi gidiyorum giyinmeye. Yarım saatte yetişebilecek miyiz bakacağız. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yoldayım. Yolu tam hatırlamıyorum. Dayılar bana bakıyor. Genel olarak çoğu dayı bana bakıyor. Mesela birisine döküp ne bakıyorsun lan falan diyesim var. Diyemem çünkü ayıp. Sen abazaysan, sen şerefsizsen bana ne, değil mi? Aslında çok kez dönüp küfür ettim de öyleymiş, yapacak bir şey yok. Arkamdaki engelle kız düşürmeye çalışıyor. Dedim ki senin sohbetin sarıyor, sen konuşabiliyorsun. Dedim bari vlog çekeyim de izlenelim. Ayrıca benim çok kötü şişman özelliğim var. Sabah kahvaltı yapmadığımda midem bulanıyor ve kahvaltı yapmadım. Yapacak bir şey yok. Zayıflamış mıyım? Ay arkadaşlar ben çok serseri yürüyorum. Gerçekten çok serseri yürüyorum. Çocukluktan kaldı bu. Aslında güzel bir şey değil. Neden değil biliyorsunuz? Ben çocukken tek adamlar, büyükler bana laf atmasın diye hep erkeksi yürürdüm. O yüzden. Şimdi dershanedeyim. İnşallah çok sesimi duymazlar. Çünkü ayıp olur. Neyse geldim, sınava gideceğim. Arkadaşlar bici bici yemeye geldim. Dershaneden çıktım. Daha şimdi video çekiyorum çünkü yanımda bir tane abla vardı. Abla çok tatlı birisi ama yanında video çekmeye utandım. Bakın bici bici yiyorum.
Hı. Sabah denemeye girdiğim için beynim yandı. Ve şu an artık konuşamayacak halim. Eve gidip yatmak istiyorum. Hani size şey yapıyordum, şov yapıyordum. Benim sohbetim çok sarar diye. Şimdi şey diyorsunuz, bu kız ne anlatıyor lan? Herkes bana diyor ki gözlerin çok güzel ya. Of, gözlerine hayran. İlk baş teşekkür ediyorum. Sonra gerçek mi diyor. Ben de yalan söylememek için sahte diyorum. Lens diyorum, öyle anlamı kalmıyor yani. Bu arada bici bici gerçekten çok güzel bir şey, tamam mı? Ben inşallah dana gibi olmam çünkü her çıkışta bu tatlıdan yemek istiyorum. Bir de çekebileyim diye az olan yolu tercih ettim. Tabii ben bütün videolara başlarken arkadaşlar dediğimin farkındayım. Neyse bir şey diyeceğim. Ben yürüyorum ya şimdi normal. Ve ben biraz kaba yürürüm. Erkek gibi yürürüm. Söylemiştim bunu. Birilerinin beni izlediğini fark ettiğimde vücudum yürümesi değişiyor. Çok garip. Panik oluyor, stres oluyor. Neyse alıştım herkes izlediği için. Şaka yapıyorum da. Şimdi beni hiç isyankar bir kız olarak görmenizi istemem. Ama ben evime giden yolda ya daha farklı yollar da var, evet. Ama ben <laughs> gündüz vakti bu yolda yürürken endişeleniyorsam bir sıkıntı vardır. Gerçekten ben bu yolda bir mahalleden endişeleniyorsam, arkama bakarak yürümek zorundaysam bizim ülkede bir sıkıntı vardır. Yazık. Bakın şimdi size bir yeri göstereceğim. Bu güzel manzara. Burada tinerciler falan dolaşıyor böyle bir yerde. Bildiğin tinerciler dolaşıyor. Yazık. Geçen ben buradan yürürken iki tane adam oturmuş orada. Ben tam olarak oraya gelene kadar beni izlediler. Ben de hiç çekinmem, böyle baktım tip tip. Öyle odaklandım. Bak tam şurada. Yürüdüm yürüdüm yürüdüm. Bir döndüm. Böyle odaklandım odaklandım. <laughs> Gerçekten adamlar böyle kaldı. Hayırdır oğlum? Ha, sen kimin mahallesinde kime şekil şukul yapıyorsun? Ciddi söylüyorum. Kimsin lan sen? Sen kimsin, ben senden korkacağım? Ben abaza gördüğümde ya da ben değil başka bir kız göreyim, başka bir kıza böyle garip garip baksınlar. Bakarım. Ne bakıyorsun derim. Küfür ederim. Olması gereken bu. Evime yaklaşıyorum. Burası tarihi bir yer arkadaşlar. Evimi seviyorum. Ama sevmediğim tek nokta var. Benim oturduğum yerde çok fazla kahve var. Erkek kahvesi. Onlardan nefret ediyorum. Açıkça söyleyeyim. Nefret ediyorum. Vallahi yoruldum. İşte ben Bursalıyım. Bursa'da yaşıyorum. O yüzden çok fazla arkadaş yok sosyal medyadan. Başıma. Ay bu ne ya? Nefesim kesildi de çok yukarı çıktım ondan. Arkadaşlar sevmediğim insanlara şöyle bak. Ben bunu çok yapıyorum. Benim çok sade bir hayatım var. Yani bak eve gidiyorum, markete gideceğim. Yani markete gitmek normal bir şey de. Arkadaşlar ben bir şey daha merak ediyorum. Arabadaki erkekler neden yoldan geçerken kızları böyle bakıyorlar?
Ben eve geleli bayağı oldu. Yemek yedim. Ayıp söylemesi mantı yedim. <laughs> Yüzüm geliyor. Sonra abur cubur falan yedim. Bir de bir şey diyeceğim. Ben video çekmeyi unuttum ama şöyle yapacağız. Ben hep unutuyorum. Yazlığa gidiyorum ben. Orada güzel vlog çekeriz. Bisiklet sürerken çekerim. Kafamız gözümüz kırılır falan. Arkadaşlar şu an karpuz kesiyorum. Bir çık. Of, çok mutsuzum. Bir sürü sorumluluğum var. Hayat beni bunalttı. Öyle işte. Çok bir şeyleri dert etmek zorundayım ya. Ben mutlu olmak istiyordum vlogumda. İnsanlar, insanlar sinirlerimi bozuyorlar arkadaşlar. İnsanlar çok sinirlerimi bozuyorlar. Çok. Tuvalete gitmem gerek. Kızlar çişine limonata deniyor, bilmiyorsunuz herhalde. Çünkü gözükmüyorum. Çünkü kızlar çiş yapmıyor. Kızlar limonata yapıyorlar tuvalete gidip. Şöyle nasıl böyle çok sinirlendim. Ben her gün bir şeylerle uğraşıyorum. Her gün. İstediği her şeye kolayca ulaşabilen insanlardan nefret ediyorum. Gerçekten nefret ediyorum. Resmen hayata hard modda geliyoruz ya. Vallahi anasını satayım. Hard modda geliyoruz ya. Her şeyin bir derdi var. Arkadaşlar merhabalar. Ben şimdi kalktım. Ee, üstümü giyindim. Annem babamın yanına ineceğim ve yazlığa gideceğiz. Orada da vloguma devam edeceğim. Bu videoyu inşallah annem izlemez. Böyle giyindim. Çantamı aldım. Arkadaşlar merhabalar. Şimdi bisiklet sürüyordum. Bununla yazlıktayım. Bakın burada deniz var. <laughs> İşte bisiklet sürüyordum. Geldim oturayım dedim. Dinleneyim dedim. Her neyse şu an gerçekten çok güzel gözüküyorum. Bu lensler beni çok güzel yaptı ya. Şimdi anlatacak ne var? Bisiklet sürerken video çekemem. Zaten maskesini ben polis gördüm. Ödüm bokuma karıştı. Ama herkes maskesi ve herkes denize giriyor. Bir şey diyeceklerini zannetmiyorum. Ee, toplum içinde video çekmeye alıştım sanırım. İnşallah ses de güzeldir. Bisikletim ve ben. Ulan bir günümü kaydedeyim dedim. <laughs> Üçüncü gündeyim gerçekten. Çünkü günlerim çok aşırı atraksiyonu geçmiyor, tamam mı? Ben de kamerayı açıp boş boş konuşmayayım diye üç güne böldüm. Hani farklı şeyler yapalım diye. Neyse. <laughs> Ne yapıyordum? Şimdi karpuz yedim. Kahvaltı olarak ağlayarak kestiğim <laughs> karpuzu yiyorum. Arkadaşlar şimdi ben yemek yemeyi severim ama şöyle severim. Sabah kahvaltı yapmaya üşenirim. Gerçekten birisi hazırlamadığı sürece kendim kalkıp kahvaltı hazırlamayı, bir şeyler yapmayı sevmem. O yüzden sabah kalkınca bazen meyve yerim. Bazen çay içerim.
Ya da giderim poğaça alırım. Ona da üşenirsem yemek yemem, aç kalırım. <laughs> Akşam yemeğini de çok seviyorum ama akşam yemeğini de şöyle seviyorum. Hem geç vakitte sevmiyorum hem de mesela altı yedi gibi yerim. Gece boyunca bir şey yemem. Bunu seviyorum. Çünkü çok rahatsız oluyor midem. Akşam yemeğinde de şey severim. Nasıl diyeyim? Hani bütün yemekleri sadece bir tane kase yaparım. O azıcık yerim. Çünkü gerçekten çok yemek yemek bana o kadar dokunuyor ki hani resmen beynim dönüyor, anladın mı? Yok karnım ağrıyor. Böyle sıcaklamaya başlıyorum. Çok yemek yiyince hapşuruyorum nedense. Öyle. O zaman diyeceksin neden obez? <laughs> Obez değilim. <laughs> Çok komik. Bakın. Bakın. Hiç de obez değilim. Ama herkes bize diyor ki Burcu obez, Burcu obez, Burcu obez değil. Gayet normalim, tamam mı? Öncelikle burada anlaşalım. Ben ne anlattım lan? <laughs> Bazen çok seviyorum o çıkmayı. Bazen bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Ee, şey yapacağız. Ne diyecektim? Ben tuvalete gideyim bir. Tuvaletten geldim. Sabah aç karnına soğuk şeyler yememenizi tavsiye ederim. Şimdi makyaj yapacağım ve TikTok çekeceğim. Ama buradan çektiğim için nasıl çektiğimi göremezsiniz. TikTok çekeceğim işte. Sonra dışarı çıkacağım ve videoyu sonlandıracağız. Arkadaşlar dershaneye gittim geldim. Vlog bu kadardı. Eğer vlogu beğendiyseniz veya sohbetim sardıysa, eğlendiyseniz, güzel vakit geçirdiyseniz videoyu beğenin, bana abone olun. Devamını çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin veya ne çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizi seviyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Ben keyif aldım. Kendinize iyi bakın. Ben Cucuppe.